Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine çılgın bir proje ile karşınızdayız. Arkadaşlar, benim şu an staj yaptığım yerden bir arkadaşım benden basit bir elektronik devre yapmamı istedi. Bu devrenin amacı, bulunduğumuz ofise birisi girdiği zaman ilk o devre onun dikkatini çekecek. Yani o şekilde dikkat çeken basit bir devre istedi ve geriye kalan her şey konusunda beni serbest bıraktı. Arkadaşlar, proje konusunda benim gibi insanı serbest bırakmayacaksınız. Ocağınızı söndürür. Çok çılgın ve dikkat çekici bir proje olarak ne yapabilirim diye düşünürken aklıma saatli bomba yapmak geldi. Evet, saatli bomba. Haydi videoya geçelim dostlar. Bu seferki videomuzda bom-, e, saatli bomba görünümünde bir hediye yapıp e, arkadaşıma göndereceğiz. Haydi başlayalım. Bunun için kırtasiyeden bu şekilde bir karton aldım. Bunun ile saatli bombanın, daha doğrusu bomba şeklindeki hediyenin işte dinamit kısmını yapacağız. Birkaç da renkli renkli bantlardan aldım süslemek için. Birkaç kablo falan derken haydi başlıyoruz dostlar. Arkadaşlar, bu hediye harbiden bayağı ilginç olacak da acaba ben bunu işlerine nasıl sokacağım ya? Şu şekilde koca koca displaylerimiz var arkadaşlar. Bu displayleri kullanacağız bombada. Önce şu kartonu bir uygun ölçülerde bir keselim. Rulo haline getirelim dostlar. Dostlar, mukavvayı bu şekilde kestim. Şimdi mukavvaya şekil vermek için bu şekilde bir boruya ihtiyacımız var. Bunun etrafında çevirelim. Bu şekildeki sprey kutular daha iyi iş görüyor dostlar. Aynen. Bunun ile fazla bir hasar almıyor. Bu da istediğim gibi şekil almadı. Neyse, bunları yuvarlayacağız işte arkadaşlar. Neyle yuvarlarsanız yuvarlayın. Dostlar, tamamdır. Dinamitlerin bu rulolarını yaptım. Bunları şöyle üst üste koyacağız. Bayağı bombaya benzedi arkadaşlar ya. Şimdi bunun ortasında bir rulo eksiğimiz var. Onu bir şekilde tamamlayacağız. Ha, bir de bunların uçlarını da kapatmamız gerekecek arkadaşlar. Onu da birazdan hallediyorum. Dostlar, şimdi sıra bunların kenarlarına geldi. Kenarlarına bir kez bir koli bandı taktım. Bu şekilde basit bir koli bandı var. Sonra bunun üzerine bir tane alüminyum bant atacağız.
Şöyle alüminyum bantı kesip üzerine yapıştıralım. Arkadaşlar bomba süsü verelim dedik de biz <laughs> bu gidişle gerçekten saatli bomba yapacağız. Yani içerisinde bir barutu eksik, geriye kalan çoğu şey var. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Şöyle kenardan da katlayalım. Böyle parlak bir şey oldu. Sonra bunun etrafına bu sarı elektrik bandını takıyoruz. Ve bandın buralarını içeriye doğru katlıyoruz. Sonucunda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle kameradan ne kadar gözüküyor tam göremiyorum ama şöyle gayet güzel bir bombaya benzedi. Bunların kalanlarını da yapalım. Arkadaşlar şimdi bu dinamit şeklini verdiğimiz kartonları şu şekilde birbirlerine yapıştıralım. Dostlar bombamız tamamdır. Arkadaşlar şimdi bununla etrafına bir kırmızı elektrik bandı atalım. Bu bantların görevi bomba süsü vermek arkadaşlar. Dostlar saatli bombanın bomba kısmını bitirdik. Sıra elektronik kısma geldi. Bu da harbi bombaya benzedi arkadaşlar ya. İnşallah bir kaza bela çıkıp da emniyet beni içeri almaz. <laughs> Düşünsenize. Elinizde bunu götürüyorsunuz bir arkadaşınızın, arkadaşınıza hediye etmek için. Yolda çevirme var. Arama yapsalar direkt Silivri soğuktur arkadaşlar ya aslında. Yapmasa mıydık böyle bir şey? Ben ne yaptım? Arkadaşım dikkat çekici bir proje yap dedi. Aklıma gelen en dikkat çekici şey buydu. Şimdi geçelim elektronik kısma. Şöyle L E D displaylerimiz var. yedi segment. Bunları Arduino ile birleştireceğiz arkadaşlar. Bir de şöyle buzer takacağız. Yeter. Daha ne olsun. Bir de girişine e, soket takarız elektrik vermek için. Fazla zaten hediye yeterince sıra dışı bir şey. Elektronik devremiz bari basit olsun da çabucak yapıp bitirelim.
Sevgili dostlar, tamamdır. Devreyi bu şekilde kurdum ve silikon ile bombanın üzerine yerleştirdim. Şimdi devreye bir güç verelim. Güç olarak da dokuz volt veriyoruz. Ve dostlar, bombamız hazır. Işıkları söndüreyim, dur. Sevgili dostlar, tamamdır. Saatli bombamızı bitirdik. Bunu ben staj yaptığım yerdeki sevdiğim bir abime hediye edecektim. Yalnız ben stajı Aselsan'a malzeme üreten bir yerde yapıyorum. Yani Aselsan gibi bir yerde staj yapıyorum. Öyle bir firmaya da bununla nasıl girerim şu an hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yani Aselsan gibi bir yere bununla girersem arkadaşlar sonumu siz düşünün. Bir daha çıkamam oradan. Bu yüzden en iyisi ben arkadaşımı buraya davet edeyim de hediyesini burada verelim. Sonra kendisi isterse şirkete götürür arkadaşlar. Kendisi de kalite kontrolcümüz olur. Yalnız bunu şirkete koysak ofise her gelenin ödü kopacak arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşımı davet ettim. O da beni kırmadı ve geldi.
Merhabalar.
Şimdi kendisi için hazırladığımız hediyeyi bir açalım bakalım ne tepki verecek. Fatih abi, senin için hazırlamış olduğum hediye burada.
Evet, teşekkür ederim. Bakalım ne yapmışsın.
Rica ederim. Bir bak bakalım.
Evet. Bize güzel bir bomba bekliyor. Sanırım onun geri kalanı olacak orada.
Elektriğe takalım abi.
Evet. Yeşil ışığı gördük. Geri sayım başladı.
Bayağı bombaya benzettim abi.
Sonunda var mı bir sürpriz? Konfetiler falan patlayacak mı?
Orasını bilemiyorum abi.
Ya, güzel olmuş. Eline sağlık.
Başka var mı bizi bekleyen bir sürpriz?
Yok abi. Bu ofisimizde güzel bir...
İnşallah. Evet. Geri sayım devam ediyor.
Evet.
Teşekkür ederim hediye için.
Rica ederim. Ofise gelen misafirler de <laughs> bomba ihbarı yapmazsa
Güzel bir sürpriz olur. Evet. Geri sayım içeri girer girmez başlamazsa. <laughs> Teşekkür ederim.
rica ederim abi. Başka videolarda seni de burada görmek isteriz.
İnşallah. Bakalım. Devamını görelim. Teşekkür ediyorum tekrar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda daha güzel projelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.